Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, teravih namazının e, sünnet olduğunu, Ramazan-ı Şerif ayına mahsus bir ibadet olduğunu daha önce anlatmıştınız. ramazan Şerif gelince tabii Müslümanlar teravih namazına ayrı bir önem veriyorlar. Şimdi e, faziletli bir şey. Ramazan ayında e, yatsı vaktinde de kılınıyor bu, yatsı namazı kılındıktan sonra kılınan, hemen arkasına kılınan bir namaz. Her gece için ayrı ayrı fazileti mi vardır e, teravih namazının? Faziletini anlatır mısınız? Estağfurullah. Mustafa Bey, Hz. Ali anh Hazretleri, hani ilmin şehri, ilmin kapısı böyle beddüsenâ ediliyor ya, e, fakat bazı İslam alimleri buyuruyorlar ki, Hazreti Ali zayi olmuş. Bilgileri zayi olmuş. Çünkü e, etrafındaki e, yani o insanlar Hazreti Ali'nin kadir ve kıymetini bilememişler. İlmi şehri, ilmi menba bazen mübarek buyuruyor ki bana diyor Kur'an-ı Kerim'deki her ayeti kerimeyi sorabilirsiniz. Nüzul sebebi yani iniş sebebi nerede, hangi zamanda, hangi sebepten dolayı? Hepsini size anlatayım diye. Böyle çok geniş bir zat. Şimdi e, teravih namazıyla alakalı da Hazreti Ali'nin radıyallahu anh bu şekilde böyle her gece için kılınan teravih namazının faziletiyle alakalı sözleri var. İşte bu zat buyuruyor ki, bu zat buyuruyor ki Hazreti Ali radıyallahu anh Hazretleri, Her kim Ramazan-ı Şerif'in birinci gecesinde teravih namazı kılsa Hak Teala o kimsenin bütün tövbelerini kabul ederek günahlarını bağışlar. Birinci gece. Birinci gece. İkinci gecesini kılan kimsenin ana babasının günahları affolunur. Üçüncü gece kılsa melekler okula derler ki sana müjdeler olsun. Hak Teala senin ibadetini kabul buyurdu. İstediğin şerefe kavuştun. Günahlarını affetti. Dördüncü gece teravih namazını kılınca Kur'an-ı Kerim'i hatmetmiş gibi sevap kendisine ihsan edilir. Beşinci gece kılınca Mescid-i Aksa'da Mekke'de ve Medine'de kılmış gibi Hak Teala sevap ihsan eder. Altıncı gecesi kılsa Beytil Mamur'u tevaf etmiş gibi yedi, e, gibi yedinci gecesi kılsa Firavun, Firavun ile yapılan kazada bulunmuş gibi sekizinci gece teravih kılsa Bedir Harbi'nde Resulullah Efendimiz ile bulunmuş gibi dokuzuncu gecesi teravih kılarsa Davut Aleyhisselam ile beraber ibadet etmiş gibi 10. gecesi için te, e, teravih kılınca da dünya selamet ve saadeti ihsan edilir diye her gecesi için fazilet bildirmiştir. Hazreti Ali radiyallahu anh. Hazreti. Ayrı ayrı faziletler. Ayrı yani. ayrı faziletler var. Şimdi belki bizi izleyen ve dinleyenler hatırlaması <laughs> gelebilir. Hani niye girdiniz bu konuya, niye anlattınız? Efendim şunu teşvik için şimdi e, mesela Menakıb-ı Çağrı'ya kitabı var. Orada Hazreti Ali'nin faziletini anlatan bölüm var. Sırf Hazreti Ali'nin, Hazreti Ebu Hazreti Ömer'in, Hazreti Osman'ın ayrı ayrı bölümler halinde. Hazreti Ali radıyallahu anh e, bölümlerini anlatırken Hazreti Ali'nin bizzat Peygamber Efendimiz'den aleyhissalatü vesselam işittiği sözler var. Mesela doğrudan doğruya Peygamberimiz Ya Ali diye başlayan hadis şerifler var. Orada onlar da zikredilmiştir. Peki diyeceksin niye girdiniz bu konuya? Şu sebeple insan okudukça okudukça gayreti de yaptığı ibadetin ne güzel bir şey olduğunu da idrake başlar. Daha canla başla aynı şekilde onu yerine getirmek için gayret sarf eder. Lezzet almaya başlar. Lezzet almaya başlar. Lezzet almaya başlar. Çünkü bilerek yapılan, şuurlu yapılan bir şeyin aynı şekilde verdiği lezzet hazla farklı olur ve tabi alacağı dere şey de sevap da farklı olur. Evet. Alacağı sev sevap da farklı olur. Dolayısıyla Hz. E, Hazreti Ali anh bu şekilde böyle anlatırken Ramazan-ı Şerif'in sonuna kadar olan bütün gecelerin böylece ayrı ayrı birer fazileti ve yüksek derece sevapları vardır. Böylece edep ve e, adab ve erkanlar riayet ederek orucu tam olarak bütün azalarıyla tutup teravih namazlarını kılarak ve haramlardan sakınarak 30. gecesini ikmal edince Allahü Teala'nın emriyle Arş-ı Ala'nın altından bir sözcü hitap ederek der ki her gece teravih kılan kullar cehennemden kurtulmuş kullardır. Korktukları cehennemden kurtulup arzu ettikleri nimete cennet ve cemali ilahiye nail oldular. Hak Teala azametiyle buyurur ki İzzetim ve celalim hakkı için bu kullarıma af ile muamele eyledim. Bundan sonra Hak Teala emreder, o kullara birer beraat yazılır. Bütün kadın ve erkeklerden bu şartlar dahilinde ibadetini ifa ederek Cenab-ı Hakk'ın bu lütfuna muhatap olanlara cehennem azabından kurtulup sıratı kolaylıkla geçmek için ellerine birer beraat verilir. Müthiş bir şey ya. Müthiş bir şey. Öyleyse İhlas ile Ramazan-ı Şerif'i orucunu tutup kaza namazlarını ve sonra telavihleri eda ederek ve haramlardan kaçınarak Cenab-ı Hakk'ın rahmetine kavuşmaya çalışmalıdır. Buyur ey el talimleri. Şimdi insan bu müjdeleri duyunca, bunları aynı şekilde idrak edince hani 20 rekat değil de 20 rekat daha klasın geliyor. <laughs> bize bir şey anlatırlar, hikaye anlatıyorlar da. E şimdi iki de kafadar, hırsızlık yapmışlar. E, e el bir şey kalmayınca demişler köye gidelim demiş. Yani şu anda adamlara hırsızlık yapamayız bari demişler. Yiyecek bir şey ikram ederler de yeriz, karnımızı doyururuz diye. Bakmış erkekler böyle akşam bir tarafa gidiyorlar. Bunda herhalde orada bir e, yiyecek mi yiyecek diye ziyafet, ziyafet gidiyorlar camiye. Neyse bunlar da girmişler. E, şimdi teravihe bir başlamış böyle bir türlü bitmiyor falan bu Ceketi çıkarmış. Öbürsü demiş ki ne oluyor? Demiş hoca inata de bindirdi işi. <laughs> Hadi bakalım. El mi yaman bey mi yaman. Feshetmeyeceğim demiş. Tamam. Hmm. Hoca inata de bindirdi. Halbuki e, tabii böyle şeyler de olmuştur. Ama e, insan e, Allah-u Teala rahmet eylesin. Daha önce işte bu tekerretenin ihlası olduğundan sahibi Enver Ören Bey e, ki biz abi derdi kendilerine. Enver abiler eee bir şey söylerlerdi o toplantılarda. İşte ilim öğrenme meşakkatine, din ilimleri de buna dahil. İlmihal kitabı, fıkıh kitabı, ondan sonra din büyüklerin kitabı anlatan. ilim İlim öğrenme meşakkatine katlanmayanlar, ömür boyu cehaletin zilletini yudumlamak mecburiyetinde kalırlar. Cehaletin zilletini. Herkes bir şey anlatırken o bir şey söyler, herkes gül verir falan. Rezil kepaze olur. Yani duyduğu bir şey vardır. Onda doğrusunu eğrisin ve bir şey söyler. Gene küçük düşür kendisini. Halbuki yani daha önce ilim öğrenme zahmetine katlansaydı, o meşakkata katlansaydı, dinini din kitaplarından, ehlisine talimlerin kitaplarından doğru olarak ilmihal kitaplardan öğrenseydi, herhangi bir kimse bunun itikadını bozamaz, dinini bozamaz, amelini bozamaz. Ve o büyüklere olan sevgisini de aynı şekilde ne bileyim bozamazdı. Doğru bozamazdı. E, doğru ibadet eder ve o büyüklere olan muhabbeti sebebiyle de onlar şimdi çünkü Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam buyurduğu bir e, hadis-i şerif var. El mer'u me'amen ehabbe kişi dünyada kimi severse onunla beraberdir. Yalnız ehl-i senet alimleri buyuruyorlar ki bu sevginin bir alameti vardır. Seven sevdiğine itaat eder seven sevdiğine itaat yani, eder. Lafta kalmaz yani. Ha, lafta kalmaz. Ee, yani şimdi biz mesela teravih namazının faziletini Hazreti Ali radıyallahu aleyhi ve sözünden nakiller yaptık. Nakiller yaptık. Ee, şimdi bir, Hazreti Ali bize bir şey öğretmiş oldu. İki, ona karşı muhabbetimiz arttı. Ve onun gibi yapmaya çalışacağız. Onun gibi yapmaya çalışacağız evet onun gibi yapamaz bir de onun bildirdiği şekilde amel edince o cennette olacağına göre biz de cennette oluruz diye ümit edeceğiz. Hazreti Ali'yi çok sevdiğini söyleyenler var mesela. Alın size fırsat göstermek için bu sevginizi. Değil Gerçek, mi? Mi, değil mi, değil. Gerçek mi değil onun mi? Gerçek mi mi? Onun buyurduklarını yapın. Seven sevdiğine itaat et. Yoksa öbür türlüsü öbür türlüsü yani şey de öyle Mesela Mevlana Celaleddin i Tumi sevdiğini iddia ediyor falan. E ondan sonra çalgıydı, bilmem neydi, neydi, dümbelekti falan. Yok, olmaz o. Olmaz o. E Yani o zaten aharettir bu, başka bir şey değildir. Dolayısıyla efendim, teravih namazının da ayrı ayrı faziletleri var mıdır Ramazan-ı Şerif'te? Vardır buyuruyor Hazreti Ali Kerim Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz böylece biz ayla sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız.